Türkiye Kupası çeyrek final eşleşmeleri belli oldu. Tek maçlı eliminasyon sistemine göre oynanacak. Maçlar 28 Şubat, 1 Mart ve 2 Mart tarihlerinde oynanacak. Fenerbahçe'nin rakibi belli oldu. Kayseri Spor. maç Fenerbahçe'nin stadında. Sivas Spor'un rakibi belli oldu. Gaziantep Futbol Kulübü Maç Sivas'ın sahasında Trabzonspor'un rakibi Beşiktaş'ı eleyen Ankara Gücü. Trabzonspor deplasmanda. Seri başı olmayan Galatasaray güçlü bir ekiple eşleşti Başakşehir. Ama kendi sahasında oynayacak. Tüm takımlarımıza başarılar dilerim. Kanalıma abone olup videoyu beğenir misiniz